Sertaç, nedir bu Büyük Berlin Buluşması?
Yaklaşık altı yıl önce Almanya'ya göç ettiğimde en büyük hayalim insanları birleştiren bir insan olmaktı. Ve bunun bir parçası olarak da bu etkinliği düzenlemeye başladık. Dördüncüsünü düzenliyor şu an. Gerçekten çok mutluyum. Her yerden, her kesimden insanların geldiği, birleşip, tanışıp, birbirine destek olduğu, hatta arkadaşlıklar kurduğu bir toplantı aslında. Ama bu toplantıyı da eğlenceli hale getirmek için bir sürü şey yapmaya çalışıyoruz.
Çok kalabalık olacak gibi. Bu kadar insan nereye sığacak?
Çok şanslıyız ki Engernest bize kapısını açtı. Engernest'in o bahçesi çok büyük. Oraya üç yüz kişi falan sığabiliyoruz. Orada gerçekten bir festival havasında yemek standları, orkestralar, içecek standları, insanların kümeleşip oturabileceği yerler. O açıdan çok seviyorum orayı.
Mesela neler yiyeceğiz? Özlediğimiz lezzetler var mı?
Sosi Burger bizde olacak mesela. Islak hamburger. Geçen sene de gelmişlerdi. Gayet çok sevdik. İkincisi Müşterek Berlin orada olacak. Müşterek Berlin herkes biliyor zaten. Muhteşem meyhane. Mezeleriyle ve sürpriz bir yemekle daha orada olacak. Sanırım kokoreç falan mı getireceğiz dediler, bilmiyorum. Orası sürpriz. Munchayat bizde olacak. Onlar köfte ekmek hazırlamayı düşünüyor. Açıkçası çok <laughs> heyecanlıyım. Çok güzel köfteler yapıyorlar. Tabii ki içecek standları, alkolsüz içecek standları, sıcak içecek standları da olacak. Ve bunun dışında tabii barımız açık olacak. İstediğiniz şeyleri içebileceksiniz orada.
Peki müzik olacak mı?
Geldik benim en çok ilgimi çeken kısma. Çünkü ben de dans etmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Burada müzik kısmında bu sefer ben sahnede olmayacağım. Onun yerine Ödül ve Funk Alaturka ekibi full orkestrasıyla sahnede olacaklar. Ben onları çok seviyorum. Ödül'ü de kendisini de çok seviyorum. Çok eğlenceli bir insan, çok komik bir insan. Bizi iki saat boyunca eğlendirecekler. Hem müzikleriyle hem de o şen neşesiyle bizim çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Tabii sadece müzik olmayacak eğlence için. Ödüllü oyunlarımız olacak. Her sene yaptığımız, ben burada çok eğleniyorum. İkincisi bazı sürpriz sanatçılar ve komik insanlar sahneye çıkacaklar. Onlarla beraber sahneyi paylaşmak benim için bir onur. Onların orada olması beni çok mutlu ediyor. Bunun dışında yine seyircilerin arasında benim görevlendirdiğim, benim arkadaşlarımdan oluşan bir kaynaştırma komitesi olacak. Onlar sizin yalnız kalmadığınıza emin olmak için uğraşıyor olacaklar bütün gün. Sosyalleşmenize yardımcı olacaklar. Sizi doğru insanlarla tanıştırmak için ellerinden geleni yapacaklar.
Etkinlik ne zamandı? Bize hatırlatır mısın? Bir de biletleri nasıl alıyoruz?
Bunu da kameraya söyleyeyim bence. on dokuz Temmuz'da Engernest'te buluşuyoruz. Bilet almak isteyenler yorum yazabilirler. Yorum yazan herkese bilet linkini mesaj olarak gönderiyorum.